Ne?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ha, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Öncelikle selamun aleyküm. Arkadaşlar işte bugün Arpaçay'ın köyüne geldik. Arkadaşlar şimdi kameraman arkadaşıma şu denizi gösterelim. Arkadaşlar deniz balıklarla dolu ama bugün balık tutamıyoruz. Çünkü kışta tutacağız.
Eren ne danışırsan sen?
Kışta tutacağımız için ne?
Şey demedin ama ben sana öğrettim ya.
Ne?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ha evet. YouTube mu çekiyor?
Evet.
Yenge bak sana bir kara kedi geldi.
Sen Allah karı kedileri de hiç sevmiyorum ha. Uzun süredir yoktum YouTube'da. Ee, bazı sayfamda problemler var idi. Ama çok şükür halleledim ve Hızır gibi geri dönürəm. O Hızır gibi miydi yoksa neydi o? Başka bir şeydi ya.
Hızır gibi yetiştim.
Yok geri döndüren başka bir şeydi. Neydi o?
Sağlara geri döndüm.
Bir konuşabilsem. Evet.
Çok şey anlatacaksın.
Aynen. Canlar valla burası çok güzel. Çok beğendim. Bir günlük gelmişiz sadece. Havası muazzam. Annemgil, babamgil hepsi burada. Çocuklar hepsi burada. Onları görmeye geldik. Bayramdı bugün. Bilmirəm bugüne yetişecek mi videom ama buradan hepinizin bayramını kutlayıram. Nice güzel bayramlara ailenizle. Biz de zaten ailemizin yanına geldik.
Geldi.
Sağlıcaklı, mutlu, bereketli bir bayram diliyoruz inşallah.
Bu.
Değil mi Eren?
Arkadaşlar birazdan aşağı ineceğiz.
Göle gideceğiz.
Kapatıyor. Göle gideceğiz. Kapatıyoruz.
İyi seni seni. Niye uyumursun?
Bunu niye bu atmıyor ya? Hala bunu
Niye uyumursun?
çekmiyor.
YouTube çəkirəm.
Çek çek. Gölü çek beni.
Boy.
Niye?
Heh.
Ele bu ortamı özlemişim.
Yemin et.
Bura. Şu an bu duvarlar biraz tenli ya.
E.
Bu ten kokusu bana geliyor. Hafiften de şu an burası Ardahan olduğu için biraz soğuk.
Evet. Hoşuna geliyor.
Koru, hoş kebaptı kebap.
Sen Allah.
Bura.
Ye daha.
Pisliğin içinde yaşamak istiyorum ya.
Öyle susi.
Vallahi.
Ne yapsak?
Yaşasın pislik.
Evimiz de pislik etsek.
Ya o köy, şimdi senin ev şehirde.
Acaba buraya mı taşınsak?
Sen yapamazsın ya.
He. Bakıyorum da çok sevdim burayı. İstersen senin için taşınırım.
Şu an uyumak için çok seviyorum. Uyandıktan sonra gideceğiz.
Bence de.
Aynen.
Hadi iyi geceler, iyi uykular.
Teşekkür ediyorum bebeğim.
Ya ne olacak? Canlar e, şimdi kahvaltı yapacağız. Furki dayanamadı, uyudu. Biz bize kaldık. Eren mutlu musun?
Ha çok mutluyum.
Kalacağım burada.
Valla orada gitmeyi düşünüyorum.
Sen Allah.
Ya kalırım ya da e, kalmam.
E hani kalacaktın?
Ya kalırım ya da kalmam.
İzleyicilere ne söylemek istersin?
Vallahi ben köydeyim. Ya inek otlatmayı çok özledim. O zaman köyde kalacağım.
Bayramlarını tebrik et de.
BAYRAMİNİZ KUTLU OLSUN.
Gaz fobim var ya. Gazlardan çok korkuram. Küçükken hep arkamda. Bey! Hep arkamdan koşmuşlar küçükken. Git Eren. Hadi Eren. Yapar. Bey! Eren gel Titanic yapak Eren.
Ha?
Titanic, Titanic. Hadi.
Yenge.
Will love I love you. Ay ay. Titanic gemisi ikinci kere battı.
Sanki Eren'i yeni böyle dışarıya çıkartmışsın ya bir tane ineği. Vallahi öyle.
Ben yemin ederim şu an ben de öyleyim. Vallahi şu an bir hava var ya buranın temizliği var ya insan bir canlanıyor bir ene. Ab- Acaba burada mı yaşasak biz ne yapsak?
Uçan abim olsaydı derdi ki niye biz iki ay burada kalalım.
Aşırı güzel. Çok güzel.
I love you. Yenge denge.
Birkaç tane fotoğraf mı çek?
Evet.
Sonra araba geçer. Öyle bir inanç var.
Yenge.
Ya da diyorlar ki işte uğursuzluk getiriyor. Öyle bir şey diyorlar.
Ya o çok
Söyle bir şey istiyorsan, bir sıkıntın var, dertleş yengenle. Gel bakayım yanıma.
Vallahi özleyeceksin.
Sen aslında eskiden seviyordun YouTube çekmeyi. Ne oldu sana?
He.
Ha hatta diyordum ben
Sen niye çekiyorsun kapat.
Evet, biz şimdi akşam yemeğine hazırlanırıq. Furki yeni uyandı. Tam uyanmamış ama uyanmaya çalışır. Vala, hala.
Hayır.
Eren abini uyandırdı.
Uçan abi çat yemek çocuk.
Ne?
Çat yemek çocuk.
Lan çekilin.
Fii, abisi de de abisi aynısı. Kalk balam kalk. Kalk hala. Ne tatlıdı.
Gel. Gel senin de yemeğin hazır. Çekil oradan.
<gasps> Fırk. <laughs> Çok ayıp. Çok ayıp. Bak Eren'i niye sinirlendirirsin? Ha?
Böyle sabahtan beri Eren'e bir şeyler oldu.
<laughs>
Bir.
İyi, çok şirin kuru.
Bir.
Boy. Çünkü düzeldi ya çok seviniyorum. Goşteri mirişka çe.
Gel.
Pez. Goşte pez. Zavxuşa. Zavrında.
Ne koşa bay zarafında ben ya kor hurkum kole.
Hı? Ee, Yeter de artar bile.
Hele o da bro xor ne xor ne xor bes suyu. Tek başına ha.
Ana ben şimdi babam ne, ne yiyecek orada?
O da eşya vardı. Kendine et de götürdü niye?
Yemek var.
De ben kızarttım.
Götürdü.
He he.
Ya gidip orada yapacak.
He orada yapıyorlar. O da arkadaşı birlikte kalıyorlar çadırın içinde.
Yenge benim babamın iyi bir huyu var kendini öyle mağdur etmez.
Ha.
Evet.
Vallahi yemeğini yapar.
Kendisi.
He he.
Duy duy Furki duy duy.
O tek kalınca var ya.
Biz de yapmışız ne ya?
He.
Anlasana sen de duy.
Sen anla.
Furkan'ın küçük bir tüpü vardı.
Bu.
Kara bir tane demliği vardı. Kara bir tane tenceresi var.
Demlikreş Furkan.
Tırnakları ojeli abla.
O da öyle güzel yemek yapıyordu niye?
Gerçekten.
Bizim eşek geldi. Eşeği bizim eşek.
İnekler bekleyirik.
Bir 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 eşek gitti eşek gitti.
İnekleri karşılayacağım bizzat.
Aa iyi.
Vay. Hani eşek?
Oo da bak.
O bizim değildi.
Bizim bizim.
Ha.
Aa iyi. Aa iyi. Aa Serhat
Serhat da o gelen.
Galiba.
Ha evet. İyi Serhat nasıl kararmış?
Serhat tam şey eşkıyalara benzemiyor. N- Niye köy hayatıyla tanışıyorsun?
Şu an rüzgar var, aşırı rüzgar var. İçerisi bayağı sıcaktı ondan böyle giydim. Dışarısı çok rüzgarlı.
Ay tam aynı ses çıkarttın ha.
Vii.
Bu bizim mi? Bizim mi bu?
Aa, bu bizim.
Çek. Evet gelin inek bayram kutlu.
Gördünüz mü?
Al.
Vivi.
Abi inek de burada.
Bu ne? Ana bunu nereye koyayım?
Bir anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ellerim pis.
Ya ne olacak?
Olsun hoş geldiniz.
İyisin inşallah.
BAYRAMİNİZ mübarek olsun. Çok şükür.
Nasıl zayıflamışsın?
Oo Serhat yeğenim hoş geldin.
Sağ olun emmi. Siz de hoş geldiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
İyi.
Ne haber Serhat?
Vallahi güzel.
Ha.
Vallahi.
Geliyor, geliyor.
Vay.
İyi, Samet'e bak Samet'e.
Fındık zaman geliyor.
Dur dur bak. Oğlum git inekleri ver bana ver.
Gel gel gel. Ver.
Boy.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Hido. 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 Hoş geldin.
Yengeciğim hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
BAYRAMİNİZ KUTLU OLSUN.
Teşekkür ederim.
Samet nasılsın?
Hido.
Vallahi iyiyim abicim ya. Bayramın kutlu olsun.
Sağ ol Sametçim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hani kerbeten Muhammed?
Muhammed sonradan gelecek ya.
Çok heyecanlı. Hadi ahırı çekelim şimdi. Gel gel.
Arkaya çekeceğim.
Serhat ışığı yak.
Bu ışık niye yanmıyor? Bu
Bitti daha inekler.
Bak yenge bunun ışığı bu da onu yukarı çevir. Bu. Niye açılmadı?
Vallahi yanmadı.
Yanmıyor.
Bir dakika.
Samet inek bitti.
Evet.
Vey.
Gel. Öne geç.
Kav daha tadguwa dukala konini?
Ana yayın gitti.
Ha?
Yayın yani.
Vey Samet korkmuyorsun.
Yok ya zaten biz açık abi.
Dar jor biya buru.
Ya golü kız sakın.
Dar jor biya.
Çi?
Jor biya.
Jarbiye çiye kurgu.
Yenge ona bu bu tarafa gelsin.
Ha?
Ona seslen bu tarafa gel.
Sen Allah.
Abi.
Git önüne git önüne git. Git.
Ora.
Yok oradan önüne git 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 git.
Hey.
Git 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 sen dur zaman sen dur.
Hey.
Yerine geç.
Git koru biraz git önüne git.
Yerine geç.
Dur.
Yerine geç.
Tamam. Tamam.
Evet geçtim. Ben geçirdim. Ben yaptım.
Evet. Sen de yerine geç şuraya.
Tamam.
Hadi samanı getirin.
Nasıl hoşuna gidiyor sen var ya sen.
Abi, abi, zelena çavı dere diyor tapu.
Böyle.
Valla param keti.
Al.
Tırşo var, tırşo getirifler. A bu, yok bu da yoksa bu.
Hı hı.
He, tırşo. Xoşa kahveyle tır.
Yengem.
Can?
Hoş geldiniz.
Vey! Hele bakın, hele bakın.
Çiçeğe de çiçek verilmez ama.
Oo, Serhat.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya nasıl centilmen kaynım var görürsünüz.
Hı, sen onu, onu bir de bize sor.
Hı? <laughs>
Ede brano, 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 brano. Ede irve matne var eme çark buğam brano.
Cihan saat hoş.
Ede lon keçelo zer Hato Gahvito tçman teni serhato Can devlopo pop ayarı çaberko sameto
Cihan.
Bêje da.
Niye gençler ne var ne yok ya?
Valla şükür sağ selameti. Kayderi çalıştın.
Valla boş ya. Kerbeten Serhat.
Gelme çıt kere.
Ya olmuş mu?
Yani dikevino.
Şu kaç değil.
Wele diçin tênin da bî zehmet e.
Ha.
Wele so dostin.
Tetene ya.
Eya
Can can.
Sen yoksun da.
te tune ka şivanti xuşna şekî.
Baran yok, çaran yok.
Eya.
Valla bro. Duaz. Size.
Bir.
Yine devam nake da.
Bir.
Pis bir de.
Hemen vederi silmişkin.
Yapana kadar durma.
Hemen vederi silmişkin.
Ne değil ha?
Hemen vederi silmişkin.
Olşi.
Şeker hepsini döktü. E?
Hemen vederi silmişkin. Zu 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 zu.
Ne oldu?
Ece.
Ne oldu ne oldu?
Bir şey olmadı annem şeker oraya düşmüş.
Zu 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 zu.
Bir.
Vederi silmişkin. Zu zu zu.
Afur ki delirdin mi?
Zu. O pinek kadar şu.
Oku daha çok güzel okuysan lütfen.
De valla.
Valla.
Dağlara mı yansın yansın Sulara mı yansın Bana mesaj yazsın Whatsapp'tan yazsın Dağlara mı yansın yansın
Kulaklarım özür dilerim.
Nereye Furki?
Hadi dışarıya niye?
Sen Allah.
Valla bir monki gel.
Tamam.
Şimdi senin yanında değiliz doğum gününden.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi de senin doğum gününü kutluyoruz.
Çok teşekkür Allah razı olsun.
İnşallah nice seneler diliyoruz annem. Allah huzur ve mutluluk nasip etsin annem.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah
Düşünmeniz yeter. Vallahi çok mutlu oldum. Çok güzel ana. Çok teşekkür ederim.
bir şey değil annem güle güle kullan.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Tam oğlum.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Sizden de canım benim.
Benim sana
Evet canlar, e, vlogumuz burada bitmiştir. Aile ziyareti de bitmiştir. E, dönmemiz lazım. E, herkesin bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz tekrardan. Furuni ailesinden herkese selamlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Videomuzu lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. İyi bayramlar.
Reklamdan sonra.